İnşallah. Şöyle birinci günün alalım, ikinci günün alalım, üçüncü gün ve dördüncü gün ve üç yüz on bir bin lira parayla başladık. Görevlerimiz var. Bunları yapacağız ve bir adet aşağıda görüyorsunuz Drift Kralı görevi var. S iki bini drift arabasına çevirmek istiyorum. Hem S iki bini de modifiye edeceğiz. Planlarımız yok. Videoya geçmeden önce kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın.
Daha fazla Abuzer gelmesi için like atın.
Hadi videomuza geçelim.
Demek ki beni unuttunuz ha.
Taşımı doldurma.
Yazıklar olsun.
Optimus Prime, özür dilerim. Seni gerçekten unutmuşuz.
O zaman ben gidiyorum. Eğer bu videoya iki bin like gelmezse bir daha hiçbir bölümde olmayacağım.
Hayır. Bakalım bir daha Optimus Prime'ı görebilecek miyiz? Buna siz karar vereceksiniz. Öncelikle S iki bini biraz güçlendirmemiz lazım. O yüzden üçlü turboyu satın alacağım buradan. Yeni egzoz, E C U ayarlama, ara soğutucu. Evet, doksan altı bin lirayla su toplamaya başlıyoruz. Hızımız gayet yeterli. Bakalım kaç tane hediye kutusu kalmış. Hemen şuradakini alalım. Evet, otuz dört tane toplamışız. Geri kalan matematiğimle hesaplıyorum. elli dört tane toplamamız lazım.
Abi o zaman hızlandırma istasyonuna girelim. Arkadaşları sıkmayalım.
Güzel fikir Abuzer. Hadi bakalım hızlandırmayla bütün hediye kutularını toplayalım.
Yaklaştı.
ellinci kutuyu da daha demin bulduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Abuzer'le karıştırmamak için YouTube'dan video açtım bir yandan. Oradan bakarak kesin ve net bir şekilde bulmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok karışıyor. Eğer bir yeri almayı unutursanız vay halinize, beş yüz kere arıyorsunuz. Abuzer neyse ki bu işlerde bana yardımcı oluyor.
Bir şeyler yapıyoruz abi. Bu işlerde yeni olmamıza rağmen yardım etmeye çalışıyoruz.
Eyvallah Abuzer'cim, adamsın. Biz arkadaşlar diğer bütün hediye kutularını toplayıp hepsini geliyoruz. Paramız ne kadar olduğunu söylemeyeceğim. Birazdan öğreneceksiniz.
Yedi elə ki geri gəlmir. Özünə dəyəcəm, heç elə ver qalacağam.
Arkadaşlar bir saat sonra merhaba.
Allah'ın peyğəmbərim yoxdur ki. Buna əlli dəfə deyirlər ki, saat on on birə idi o.
seksen sekiz kutunun seksen yedisini toplamayı başardık. Sadece bir tane kaldı. Onu da beraber toplayacağız.
Abi çok yoruldum ya.
Bundan əsəblər dözmür ki, on burada belə.
Allah Allah bana bir şeyler oluyor.
Abuzer merak etme, dinleneceğiz.
Bir də mən artıq elə gəldi ki, saat ondur, mən evə getməliyim.
Son kutuyu da toplayalım. Sonra zaten biraz dinlenip güzel güzel işlerimize devam edebiliriz. Bakalım ne kadar para topladık.
Abi acaba zengin olduk mu ya? Çok merak ediyorum.
Bence var ya kesin zengin olduk. Son kutuyu göstereyim sizlere. Son kutu şuradaki havada kalan kutu.
Bunu baş yerə taşı, cütlü
Onu da buradan hızlanarak yapacağız.
Uçacağız yani abi he?
Aynen Abuzer, seversin.
O zaman havalanıyorum. İşte uçuyoruz.
seksen sekiz kutunun başarımı da burada geldi. Vallahi Abuzer tebrik etmek istiyorum. Bunun şerefine bir halay çekmemiz yok mu?
Var abi var.
Yorumlarda bir tebriklerinizi alırız arkadaşlar. O kadar uğraştık.
Bayağı da yorulduk. Bakalım kaç paramız olmuş. Oo, üç buçuk milyon paramız olmuş. Abuzer artık zengin sayılırız diyebilirim.
Yes be! Mükemmel abi.
Bununla kesinlikle birkaç araba projesine girişebiliriz ama bu hala zengin olmamıza yetecek kadar iyi bir para değil. O yüzden bu ilk adım olarak güzel bir miktar. Bunu kesinlikle arttırmayı hedefliyoruz. Bu arada ben bir tane görevi yaptım. doksan litre yakıt doldurun. Şu bekçi görevini de yapalım hemen.
Şimdi kısa bir meslek yapıyor olacağım. İşte görevlisi artık benim. Şöyle yerime geçeyim.
Ona gelirim kendi torbasını çölden getirdim.
Arabalar geçtikçe buradan para kazanıyorum.
Ben koydum şuraya.
Bu kadar basit. Hop gelsin paralar.
Hepsini orada demişim. İyi.
Abuzer ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun ya? Bir de iş başındayken.
Abi ne yapayım ya, bu canım sıkıldı Allah Allah. Sen de burada sabaha kadar beklemek sence güzel mi?
İşini doğru bir şekilde yapman lazım. Kapat oyunu.
Kapattım abi.
Tamam, hemen buradan görevi yapalım. Ondan sonra artık başka işlere atılırız. Bakalım görevimiz tamamlanmış mı? Evet, tamamlanmış.
Bir də ver anam.
Gayet güzel. Son görevimiz Drift Kralı.
Mercimek.
Bunun için tabii ki S iki bin ayarladık. Yalnız şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu araba fazla H P olmuyor. Maksimum altı yüz yirmi sekiz H P oluyor. Bu da demek ki güzel bir drift arabası olmayacak. Şöyle göstereyim. Normalde bunu Game Guardian'la beraber bin altı yüz doksan beş H P falan yapıyorlar. Ama yine de başlangıç seviyesi için bir drift arabası yapabiliriz. Öncelikle biz şunu bir yıkatalım. Güzel, tertemiz oldu. elli coin'imiz var. Gelin biraz coin alalım. Çok fazla almayacağım. üç yüz coin yeterli. Hemen üç yüz coin alalım. Güzel, aldık. Bu üç yüz coin'le arabamıza body kit takalım. Geçen bölüm zaten spoilerını takmıştık. Gayet güzeldi. Şimdi bir adet ön tampon takalım. Hangisi olsa şöyle bir bakıyorum. Galiba bu güzel arkadaşlar. Bu çok fazla kaba. Bence bu gayet iyi. Bunu takmak istiyorum. Arka tampona bakalım. Bir adet bu varmış. Bir adet bu varmış. Bir adet de bu varmış. Ben bunu tercih edeceğim. Yan tarafa bakalım neler ekleniyor. Bunu yapabiliriz bence. Bu bayağı güzel duruyor. Diğeri bu. En sonuncusu da bu. En sonuncuyu tak. Birinci kapı. Ama galiba bunu vallahi bilmiyorum. İzleyenlere soralım.
Nereden yaddaşım onsuz da sileceğim hamısını.
Arkadaşlar ismi sizce ne olsun? Güzel fikirlerinizi bekliyorum. Bir dahaki bölüm
Neyse.